Seferiyem, iyi misin?
Merak etmeyin sultanım. Ben ve Melikimiz iyiyiz.
Oğul, şükürler olsun. Şükürler olsun. Demek yerinde duramayıp erken davrandın ha? Hoş geldin.
Melikimiz de babası gibi sabırsız. Cesareti, merhameti, tevazusu da sana benzesin inşallah. Rabbim evladımıza da daha nice zaferler nasip etsin.
Amin.
Amin.
Adı, adı Ayaz olsun isterim.
Ayaz. Adını babam bahşetti. Ömrünü de Rabbim lütfuyla bahşetsin inşallah.
Amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah. Hayya alel falah, hayya alel falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Adın Ayaz'dır. Adın Ayaz'dır. Adın Ayaz'dır.
Bahtı da adı gibi aydınlık olur inşallah.
Amin.
Amin.